Oğlum, ne istiyorsunuz benden ya?
Ne mi istiyoruz? Ne istiyoruz öyle mi abi? Bak ben istediğim şeyi söyleyeyim. O kadar işimin, gücümün arasında abime abilik yapmak istemiyorum abi. Senin yüzünden babama yalan söylemek istemiyorum artık. Ya bir kere de düzgün dur abi ya. Ya mecbur muyum ben senin peşinden koşmaya? Adam orada Haşmet Gürkan'a davet veriyor, bizim şu halimize bak. Sen niye içiyorsun bu kadar ya? Ne istiyorsun? Ne olsun?
Ya asıl siz ne istiyorsunuz? Siz ne istiyorsunuz? Bu akşamki parti için içiyor olabilir miyim acaba? He Burak? Asıl sen nasıl böyle durabiliyorsun?
Burada bekliyorum. Burada duş al. Zamanımız olmayacak. Hem benim için özel bir gün. Halide geliyor.
Hatice Hanım, kızınız en sevdiğiniz şarkıyı söylüyor. Düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Sesini benden almış. Onun için çok güzel söylüyor.
Benden çok, benden çok mu sevdin? Ah Allah'ım, benden çok, benden çok mu sevdin? Saatler durmuş sanki.
Adamın düğünü var. 3-5 gün daha idare ederim demiyor. Pinti herif.
Ya kardeş, senin işin gücün yok mu Allah sen ya?
Pinti.
Durmuşsun burada bıdı bıdı yapıyorsun.
Tamam sustum abi. Sustum abi, sustum. Sustum.
Merhaba.
Merhaba avukat hanım, hoş geldiniz.
Tamam değil mi?
Merhaba, merhaba.
Sıra bende, öndeki araba buyurun.
Fatih, bizim seninle bir işimiz var ya. Bugün avukat hanım kızımızı Ali Rıza bıraksın. Ali Rıza, sen bırakıver Füsun Hanım kızımızı. Bizim Fatih'le bir işimiz var.
Tabii abi.
Görüşürüz o zaman.
Saygılar, saygılar.
İyi işler, hayırlı işler.
Ne haber Füsun?
İyiyim, sen?
İyi. Büroya mı?
Yok, adliyeye.
Hasan abi sen de bir tuhafsın ya. Biraz önce senin işin gücün yok mu demiyor muydun?
Baktım işin yok Fatih, sana iş çıkardım.
Düğüne de bir şey kalmadı. Sen hazır mısın?
Fiziksel olarak soruyorsan hazırım. Ama duygusal olarak soruyorsan onu ben de bilmiyorum. Nihan olmayınca evin tadı tuzu kalmayacak gibime geliyor.
Sen o yüzden Ferit'e vermişsindir zaten kardeşini. <laughs> Senden fazla uzağa gitmesin diye.
Bak hiç böyle düşünmemiştim. Ama Ferit'le evlenmek istemeleri işime gelmedi değil. Yani en azından gözümün önünde olacak. Bugün ne davası var?
Alacak, verecek.
İyi, Allah kolaylık versin sana da davalılara da. Karşındakilere daha da kolaylık versin.
İnşallah. Şimdi kardeşini okuttun, evlendirdin. Diğeri de askerden geliyor. Sırada ne var? Çok merak ediyorum.
Allah kısmetse arabanın jantlarını değiştireceğim ve sonra diferansiyelden bir ses geliyor, onu yaptıracağım. Şimdilik hayat planlarım bunlar.
<laughs> Ya deli ya. <laughs>
Ya vallahi şaka bir yana şimdiye kadar kendim için hiç plan yapmadım ben Füsun. Hani hayat beni nereye sürükleyecek ben de merak ediyorum.
Ben sana bu konuda yardımcı olabilirim. Yani istersen plan yapma konusunda ben sana yardımcı olabilirim.
<clears throat> Ferit, trafikteyim. Ha süper. Hasan abiye söyle izin işini halletsin hemen.
Ben sürpriz yapacaktım. Kim haber verdi? Hı? Derya değil mi?
Yani şimdi ben Ziver Bey'de, Serence Bey'de konuşmamışım. Şimdi sen o güzel yüzünü döküp beni bu yaştan sonra müzevir edeceksin öyle mi?
Doğum günün kutlu olsun baba.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk Sabri abi.
Geldi mi?
Daha değil. Ama gelmek üzereler.
Bu mu bu mu?
Tabii ki siyah.
Bunun şeyi çok olmuyor şılo. Şunu bir şey yapsana.
Sakinleşsen mi acaba? Gayet güzel oldu.
Terledim, terledim. Ütüsü gitti gömleğin.
İyisin, iyisin. Karar verdin mi? Konuşacak mısın bugün? Vay, vay, vay. Yani bence kesin kabul edecek. Onun için yaptığın bu hazırlığı görünce hayır demesine imkan yok.
Bence yine de sen fazla ümitlenme.
Murat.
Teşekkür ederim abi ya. Abilerin güzeli, abilerin bir tanesi. Bak kardeşine nasıl moral veriyor değil mi?
Ben senin iyiliğin için söylüyorum oğlum. Sonra daha çok moralim bozulacak.
Hoş geldin Ali Rıza abi. Müdürüm odasında değil, sergi salonunda.
Tamam, eyvallah.
Sevkiyatı. Bir de şunlar var. Eserlerin tamamı bunlar.
Muzaffer amca.
<laughs> Ali Rıza. Nasılsın? Evdekiler nasıl?
İyiyiz, her şey yolunda Muzaffer amcacığım.
Metin, Ali Rıza benim yeğenim gibidir. Babası abimden ileriydi.
Habersiz geldim, kusura bakma.
Olsun, iyi yaptın, iyi ki geldin. İyi yaptın.
Efendim, gösterdiklerimle ilgili. Eserler kritik öneme haiz olduklarından benim görüşüm bir yazı yazıp müdahale etmekten yana.
Tamam, sen gerekeni yap. Ben takip edeceğim.
Teşekkür ederim. İyi günler.
İyi günler.
Söyle bakalım hangi rüzgar attı seni buraya?
Bir konuda yardımına ihtiyacım var.
Hı.
Yarın kardeşim evleniyor biliyorsun. Tam bizim oradaki meydanda yapacağız. Taksi durağının orada. Masa sandalye ayarlamam lazım. Diyorum ki derneğin kültür merkezinden ödünç alabilir miyiz?
Yalnız Ali Rıza bir şartla. Düğünde lezginka oynarsan.